Merhaba arkadaşlar, yine Oya Anne'nin mutfağındayız. Ben daha önceden yaptığım şöbiyetten kalan malzemelerimi bugün değerlendirmek istedim. Ve size burgu tatlı, büzgü tatlı yapmayı göstereceğim. Şimdi kalan yufkalarım 6-7 tane yufkam kaldı. İkişer ikişer kullanacağım. Burada yağımı erittim. Bir miktar yağımı, margarin, tereyağı hangisini istiyorsanız eritirsiniz. Ceviz içim var ve 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı suyu da koydum. Kaynıyor orada şerbet olarak. Bolca yağlıyoruz yufkamızı. İçine cevizini bolca dökeceğiz şimdi. İkişer yufkadan yapıyorum arkadaşlar. Yeterli oluyor büzdüğünüz zaman. Onu yeterli gelecek. Evet, cevizimi serpiyorum. İster tek bir yere serpin, ister her yerini gezdirin. Ben biraz şu tarafını yoğun yapacağım. Evet, şimdi ilk şeyini şöyle hafif kapatıyoruz. Şeyi koyacağım için, şu ince oklavamı koyacağım için hafif kapattım. Şimdi sarma işlemine başlıyorum. Sıkı sıkı şöyle güzelce saralım. Evet, bu kadar sardım. Oklavamı tamamen kapladı. Bakın şimdi bunu elimle büzeceğim. Ama havaya kaldırarak değil. Tezgahımın üstünde duracak. Ben şu şekilde ittirerek önce ortasını, sonra diğer taraflarını şu şekilde iyice bakın büzdürdüm. Kebap gibi oldu. Bu da baklava kebabı mı olsun? Öyle mi desek acaba? Şimdi bunları kesip kesip koyuyoruz tepsimize. İstediğiniz ebatta kesebilirsiniz. İrili ufaklı nasıl isterseniz. Ben tepsimi burada ayarladım. Ona yerleştiriyorum hemen. Şöyle sıkarak koyalım. Kuru yufka olduğu için, yani hazır yufkalarında böyle bir şey var. Hemen kuruyorlar. Ben bu ortamı sağlamak için uğraşırken tabii ki ne oldu? Yufkalar kurudu. Ama olsun, yağ ve şerbet onu tamamlayacak. Evet, diğer yufkamı alıyorum. Aynı şekilde yağımı altını kapatayım. Yağlıyorum. Her yerini güzelce.
Ceviz içimi serpiyorum. Evet, serptik. Ceviz içimizi de serptik. Ceviz kabuğu çıktı. İşte bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi yine şöyle hafif bir katlıyorum. Çıkarması kolay olsun diye. Oklavamı koyuyorum. İnce oklavamı sarmaya başlıyorum. Evet, sarma işlemi tamamlandı. Ortasına doğru şu şekilde bu hamlelerle büzgümüzü yaptık. Çekiyoruz. Oklavamız kolaylıkla çıkıyor. Çünkü ben katlayıp yaptığım için cevize, herhangi bir şeye takılma şansı olmuyor. Direkt çıkıyor. Evet, bu yufkalarımın kuruduğu belli oluyor yani. Hemen açılma yaptı arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Hızlı olmak lazım. Diğer yufkamı da alıyorum hemen. Aa, elimde kaldı. <laughs> Şöyle dur bakalım. Durmayacaksın sen orada. Neyse, seni şuraya alalım. Yufkanın üzerine. Böyle bir şey kırıldığı zaman nazar çıktı derler. Biz de öyle sayalım. Kısmetten çıkmış ha. Yıllardır kullanıyorum, haliyle eskimiştir. Allah nasip ederse bir günde size el açma baklavası yapacağım. Onu göstereceğim.
Son yufkamı alayım şimdi. Son yufkamı da yapayım. Bu da iyice kurudukça dağılmış ama olsun ya. Sonuçta ıslanınca güzel olacak. Ziyan etmeyelim. Şöyle yamayalım bunu da. Evet, şimdi yağlıyoruz. Kırık fırçamızla yağlayalım. Cevizimi serpiyorum. Sarmaya başlıyorum. Evet. Şöyle bir göstereyim burma tatlımızı. Şimdi bunu pişireceğim. 180 derecede ağır ateşte fırınımı ayarlayacağım. Üstü kızarınca çıkaracağım. Çok tutmamıza gerek yok. Üstü biraz istediğiniz kıvama geldi mi hemen fırını kapatıyorsunuz. Üstünden tereyağı dökmeyi unuttum. Onu da göstereyim. Bolca tereyağımızı da döküyoruz. Baklavalar, tatlılar. Bu tarz tatlılar tereyağını da seviyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar tatlımız pişti. Şimdi tatlımız sıcakken sesi duyuyor musunuz? Nefis bir ses. Harika oldu. Şerbetimizi bir 10 dakika dinlendiriyoruz. Tatlımız piştikten sonra üzerine kaynattığımız şerbetimizi döküyoruz. Tabii şerbetime limon suyu da koydum. Yarım çeyrek limon sıktım. Evet arkadaşlar, şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere bir dahaki yemeklerimde, tatlılarımda, hamur işlerimde. Şimdilik hoşça kalın.